Ne var bu çekmecenin içinde? Ha? Ne var burada? Aa! Aa! Aman Allah'ım. Aa! Üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Git buradan. Eğer evinizde bir anda bir örümcek görürseniz siz de böyle yapmanız gereken şey evi terk etmek. Boş verin. Örümceğin olsun ev. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni. Ben örümcekle evde yaşamak istemiyorum. Acaba ikinci şeyin içinde de var mıdır? Burada da var mı? Burada yok, tamam. Evet, bugün sanal gerçeklikte evimizde bulduğumuz örümceklerin icabına bakmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Nereye gitti o örümcek lan yerden? Eğilip bakacağım şimdi. Örümcek kardeş. Ben Elraenn'in arkadaşıyım. Sana hiçbir şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Ne bu? Ne bu? Evet, yapmam gerekenler. Örümceği öldür. Ah! Oha, orada. Özür dilerim, öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. Git lan buradan. Git. Git. Gel buraya. Aha, kurtulduk. Şerefsiz. Şerefsiz. Sen kimsin benim evime geliyorsun? İğrenç böcek seni. Bunları asla gerçek hayatta tekrar etmeyin arkadaşlar. Bu bir oyun. Geri zekalı değilseniz bunun bir oyun olduğunu anlarsınız. Gerçek hayatta örümceklerden uzak durun. Örümcekler tatlı yaratıklardır. Evet. Aha, burada piyano var. Her oyunda olduğu gibi burada da piyano var ve bu oyunda da... Ne oluyor? Lan piyanomdan örümcek çıktı. Geber lan. Geber şerefsiz. Şerefsiz. Oh. Ya burada evin her tarafı örümcek dolu. VR Aknit'i bul diyor. Bir yerlerde VR Aknit diye bir şey var. Dolabın içinde galiba. Nerede? Hangi dolapmış o? Ah, lan bu ne? Her yer örümcek basmış. Bu ne? Kahve makinesi mi? Burada ne işi var kahve makinesinin? Neyse bir yerde. Aha, burada mı? Nerede bu VR Aknit? Oha, bu ne? Bu ne? Bu mu acaba? Basayım tuşa. Ne çıkacak içinden? Oha! Oha, VR Aknit bu mu? Şunu şuraya koyayım. Ellerimi ne yapacağım? Ellerimi buraya mı koyacağım? Oha, özel eldivenler mi veriyorsunuz bana? Nerede? Aa, verin verin. Ver eldivenleri ver. Ver. Ver ver ver. Ver, nasıl veriyorsun? Oh, ellerim. Ne yapıyorsunuz ellerime? Oha, şu an eşya falan kullanabiliyorum herhalde artık. Ve yapmam gerekenleri de buradan bakabiliyorum. Şu an bunların hepsi kapalı. Ama yavaş yavaş açılacak herhalde bunlar. Tamam. Evet sevgili evdeki örümcekler. Nereden geliyor o örümcek sesi? Uzak durun lan. Örümcekten fare sesi geliyor. Aha. Şöminede. Seni yakarım bak. Seni yakarım. Geber lan. Ablamın resmini birazcık yok ettim ama yapacak bir şey yok. Verin şu çiçeği, verin. Verin. Başlarım şimdi çiçeğinize. Nerede o? Nerede o örümcek? Sesler geliyor. Sesini duyuyorum senin. Neredesin lan? Üstüme mi çıktın yoksa? Iy. Ürperdim bir an. Allah'ım inşallah bir gün Elraenn abim üstüme örümcek örümcek koymaz. Açalım bakalım burada ne var. Açın bakayım şunu. Burası açılmıyor ya. Abi nerede bu örümcek? Örümcek sesi duyuyorum ben. Nerede lan örümcek? Vallahi yakarım seni. Neredesin? Neredesin it oğlu it? Uzak dur benden. Aa, burada. Aa! Lan geber. Ya bu ne? <laughs> Niye evin her yerinde bunlar var? Gece diye bağıramıyorum. Geber lan. Gel lan, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Ed Stafford gibi yiyeceğim oğlum seni akşam yemeğinde. Oha, ne oluyor? Oha, VR aklidimle örümceklerin yerini bulabiliyormuşum. Nasıl bulacağım? Böyle mi bulacağım? Nasıl bulacağım? Böyle ellerimi... Ya bir yerden geliyor örümcek, yürüme sesleri geliyor ama... Nerede o örümcek? Ve buna mı basacağım acaba? Nasıl? Daha fazla örümcek öldürmem gerekiyormuş. Ha, şu an baktığım yere göre daha fazla örümcek olma ihtimali varmış. Hemen şunu alalım. Ben bu lambayı sevdim. Uzaktan uzaktan müdahale edebiliyoruz. Şimdi şuraya baktığım zaman şurada bir yerde örümcek var. Nerede? Yok, burada yok. Ne oldu? VR Aklid'imin şarjı bitti ya. Neredesiniz lan? Kodumun örümcekleri. Gelin buraya. Akşam yemeğinde tarantula yiyeceğim bugün. Adamsanız gelin. Orada mısınız? Çık lan oradan. Çık lan oradan. Çık.
Başlarım şimdi televizyonuna da masasına da, çıkın buradan. Aha orada. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel buraya, iğrenç. Hayır kaçma. Oraya gidemezsin. Aha, gidemedin. Tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor? 4 tane daha örümceği hakkın rahmetine kavuşturmam gerekiyor. Kesin burada doludur bunlardan. Burada var mısınız lan? Geberin geberin. <clears throat> Aa, kutunun içinden çıkıyor bir sürü. Neredesin lan? Kutunun içinde misin? Aa! Abi çakmak yok mu ya? Evi yakalım komple. Bakayım ne taraftalar. Bak burada, bunun arkasında mı? Nerede? O artık uzaktan çekebiliyorum eşyaları. Mesela şu, gel bakayım sen. Galiba sanırım. Nasıl yapacağımı anlamadım. Demin çekmiştim. Neyse ben gelip elimle tutarım ya. İstemiyorum böyle özellikler. Bana örümcek bulun, örümcek. Açın şu bakayım şu. Banyo mu burası? Banyonun şeyini açın. Açın şu banyoyu. Çıkarın lan örümcekleri. Çıkarın. İçeride örümcek var herhalde. Kapıyı tutuyor. Aha bu ne? Bak bunu böyle. Aha tamam bak tutup çekebiliyorum böyle. Aha. Aha bunu çektim. Aha burada bir şeyler yazıyor. Bu ne? Ne yazıyor burada? Ne oldu? Ya üstünden örümcek çıktı. Allah belanı versin. <clears throat> Bakalım başka örümcek nerede bulacağız? Ya ben bir tane daha yaptım. 4 tane daha nereden yapacağım şimdi ya? Aa elimin üstüne koyabiliyorum. Tamam. Aha örümceklere kitap atmam gerekiyor. Tamam atarım. Açın bakayım şurayı. Açın. Açın, 4 seviye olmadım mı? Aha açtım vallahi. Kitap getirin, kitap getirin. Burada kesin örümcek vardır bir sürü. Verin bakayım şu kitapları bana. Şunu da getirin. Getirin. Aha tamam, Half-Life Alyx gibi. Evet. Neredesiniz lan? Ha? Ya banyoda da olmayın ya. Kesin bunun içindeler. Neredesiniz? Aa! Geber. Geber. Başka var mı? Başka var mı? Müzik teybinin üstünde diş fırçamın orada ne işin var senin? Ha bu evi terk edelim. Ya kesin şuradan şeyin içinden çıkacak değil mi? Burada mısın? Örümcek kardeş. Açın bakayım şunu. Açılmıyor ama kesin orada böyle. Ya da klozetin içinden çıkacak. Lan skibidi tuvalet. Aç bakayım şu kapağını. Ananı avradını. <laughs> Bunu beklemiyordum, tamam. Ya bu ne bu ne? İki tane daha objektif tamamlarsam bunu açabiliyorum. Ne yapabilirim ki? Hah, yapabileceğim şey iki tane soru işareti var. Kendim bulacağım galiba yapmam gereken şeyi. Bu ne? Listerin. Nok nok nok. Ha, diş macunu. Oha silah buldum. Silah mı bu? Oha! Ateş spreyi bulduk. <laughs> Lan yanıyor. Oğlum dur yanma lan. Ya suyu açın, suyu açın. Her yer yanıyor. Neyse. En baştaki planımıza geri döndük. Şimdi eğer evinizde gördüğünüz bir örümceği kafanızı çevirdikten sonra yerinde bulamıyorsanız bütün evi yakmaya başlasanız iyi olur. Bütün evi yakın. O evde artık ya siz yaşayacaksınız ya da örümcekler. Ne oldu lan? Al işte mermi bitti. Ben nereden bulacağım başka mermi? Oha burada. Ya bak buradan alabiliyorum istediğim zaman. Bunun şişesini falan değiştirebiliyor olmam lazım istediğim zaman. Aha bir yerlerde örümcek sesi geliyor. Herhalde ölmüşlerdir artık ya. Gel geberin artık ya. Elraenn abi affet abi. Tuğkan abi. Abi affet. Abi korkunçlar affet. Aa, özür dilerim. Ama boşa gitmeyecekler. Yiyeceğim onları. Tamam 20 tane şeyi yak diyor. Bunu da yakayım. Perdeleri buraları buraları. Al işte. Deodorant lazım şimdi bana bir tane daha. Deodorantı nerede bulurum? Bulsam bulsam herhalde banyoda bulurum değil mi? Burada var mı deodorant? Lütfen örümcek çıkmasın içeriden.
Allah belanı versin, ne işin var burada? Sadece deodorantı istiyorum sadece. Hadi. Nasıl reload yapacağım? Aha yaptım. Geber lan. Geber. İt oğlu it. Uzak durun lan evimden. Hepiniz yanın. Yan yan. Ay elim titredi. Abi kontrolcüler titriyor, sanki böyle elime falan değiyorlarmış gibi hissediyorum. Çok korkunç. Tamam, başka ne yapmamı istiyorsun oyun? Tamam, yapmam gereken her şeyi yaptım. Artık bu teybe basabilirim. Çıkarın beni bu evden. Oh be. Oha, örümcekleri altı patlar silahla mı öldüreyim? Abi bir dakika, bu iş biraz çığırından çıkmaya başladı. Nereden bulacağım altı patları abi? Aha, exit, çıkabiliyorum artık sonunda. Oğlum hala her yer örümcek dolu. Daha ben ne yapayım? Açın şu kapıyı. Çabuk açın çabuk. Geberin lan. Uzak durun benden. Oh sonunda. Oh be. Oh tamam. İlk evimizde örümceklerden kurtulduk. Nasıl kurtulduk? Evimizi tamamen yakarak kurtulduk. Upgrade yapamadık. 2 eşyadan bir, 3 eşyadan birini bulmuşuz. Objektiflerimizin de amaçlarımızın hepsini yerine getirmişiz. Tamam. Hadi devam edelim. Oh. Demin ilk karşılaşmayı yaşadık. Şimdi yakından inceleyeceğiz örümcekleri. Hadi bakalım şu örümceklere gününü gösterelim dostum. Demin kız gibi çığlık atmış olabilirim. Yani attım. Örümceklerden korkarım uvu. Neyse tamam, kendimize gelelim. Evet, başka bir evdeyiz. Çok güzel bir ev. Aloha. Merhaba aloha. Şimdi seninle ilk örümceğimi... Lan bu ne? Çaydanlığı koy şuraya. Bak örümcek sesi geldi. Nerede lan o? Neredesin? İt ol it. Nerede bu ya? Nerede bu? Hemen bana silahımı verin abi. Silahımı verin. Neredesin lan it? Aa, o ne? Ah, oha beyaz örümcek. Albino örümcek. Bir tane daha. Bana kaçamazsınız oğlum. Bana kaçamazsınız. Bu ne? Şekerlik mi bu? Kesin bunun içinde de vardır. Aa, bunun içinde yokmuş. Şaşırdım. Meyveler. Meyvelerin içinde var mı? Evdeki her şeyi kırıp içine bakmam gerekiyor. Üzgünüm. Aha kamera. Peynir deyin son fotoğrafınızı çekeceğim örümcekler. O ne lan, orada bir şey kırıldı. O ne lan, cam kırıldı. Kim kırdı oğlum bu camı? Örümcekler. Lan, oh, oh. Oğlum Eminem mi bu? Eminem'in fotoğrafı mı bu? Geber lan. Yan. Heh şöyle. Burada da yok. Aa! Oğlum benden kaçamazsın. Geber. Aşağılık herif. Özür dilerim. Özür dilerim, tamam mı? Yapmam gerekeni yapıyorum sadece. Şurayı açın bakalım. Hop. Şimdi bana farklı bir silah daha lazım. Kafalarına kafalarına atabileceğim. Mesela beyzbol. Mesela futbol topu. Neredesiniz lan? Ha? Kapatın bakayım şu kapıyı da. Kaçamasınlar diyeceğim. Kapının altından kaçarlar. Ne oluyor? Ben gelir gelmez bir sesler duymaya başladım. Şu lambanın arkasında mısın lan? Vallahi oradaymış. Bu ne lan? Birinin ekran kartı. Vallahi kusura bakma. Kimin ekran kartıysa bu. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? İt. İt ol it. Gel buraya. Seni ellerimle yakalayacağım. Geber. Tamam güzel. Şimdi şu çekmecelerin içine bakalım bakalım. Ablamın fotoğrafıyla parçalayacağım şimdi burayı. Aha bu ne? İlaç. Var mı lan örümcek? Lan bu ne? Hıy! Hıy! Tamam onu oraya sıkıştırdık. Çıkarttığım gibi kafana şimdi vuracağım bunu. Geber lan geber. Daha gebermedi. Hıy, yatağın üstüne çıktı. Gel buraya, kaçamazsın. Nereye gidiyorsun ya? Zıplayan örümcekmiş bu. Şu an yatağın altında.
Abi ölmüyor bu. Ölümsüz müsün lan? Nereye gittin? Oğlum üstüme mi çıktı acaba? Ay. Kendime vururum vallahi. Kendim yakarım. Ha, öldürdük herhalde. Sesler gittiğine göre. Şurayı açın bakayım. Şurada pil vardı. Lan! Lan burada pil vardı. Pil örümceğe dönüşmüş. Tamam, öldürdük bunu da. Bu yastıkların altında da var mı? Hı? Yastık örümcek öldürmek değil. Yastıkla sivrisinek avlayacaksın. Hadi bakalım. Bakalım burada ne var? Ha bu ne lan? Oha, altı patlar şeyi. Oğlum silah bulacağım galiba. Geber lan geber, artık korkmuyorum bile sizden. Burada var mı başka? Aha mermi. Tamam, şimdi geriye bir tek silah bulmak kaldı. Açın bakayım şurayı. Nerede o silah? Aç bakayım şurayı, aç. Nerede bu silah? Dayı. Geber lan. Geber. Seni var ya ellerimle parçalarım seni. Geber. Oh tamam. Bunu acaba vurarak kırabilir miyim ya? Aa vallahi kırdım. Oha, hiç beklemiyordum olmasını. Oha. Kesin silah buradadır. Bunlar ne? Un çuvalı mı? Ne bunlar? Kesin içlerinde örümcek var. Tamam, yokmuş burada. Burada var mı? Alalım da hazır. Oha. Bu ne oğlum? Pompalı bulduk. Yani bir örümcek için fazla değil mi diyeceğim de bence değil. Şöyle mermilerimizi alalım. Koydum vallahi. Örümcek görürsem kafasına patlatacağım bunu. Ama ben altı pat... Oha bu ne? Oo örümcek adam. Aa içinden yavruları çıktı. Mermi lazım. Geber lan. Oha o neydi lan? <laughs> İlla videosunu görmüşsünüzdür. Örümceğe vuruyor adam. İçinden böyle 10 tane yavru falan çıkıyor. Onun gibi bir şey çıktı bu. Bakayım şu kapının arkasında bir şey var mı? Yok, tamam. Oh burayı da tamamladık. Şu yukarıda bir şey var mı bu yukarıda? Yok herhalde. Televizyonu da indirelim aşağı. Kesin vardır içinde bir şeyler. Bu aşağılık yaratıklar televizyonların içine girmeyi severler. Oh tamam. Şimdi bu oda açıldı. Mermimizi şöyle koyalım silaha. Geliyorum lan it oğlu itler. Örümcekler. Açın bakayım kapıyı. Bak bu niye sallandı şu an? Bu niye sallandı? Kesin içinde çünkü örümcek var. Diş macunu falan. Bak burada gene var mı bir şey? Şunu açalım. Oo burada bir şeyler var. Örümcek var mı örümcek? Benim aradığım asıl şey örümcekler. Aha sprey bulduk, güzel. Sprey ateş silahımız için mermi demek. Aha örümcek sesi geliyor. Neredesiniz lan? Neredesin lan? Nerede? Oğlum buradan niye duman çıkıyor? Ne oluyor şu an? Gel bakayım ne bu? Niye duman çıkıyorsun lan? Niye duman çıkarıyorsun? Allah Allah. Ya burada hiçbir şey yok. Oğlum örümcek sesi geliyor. Ama nerede ki örümcek? Yok ki. Gel bakalım. Ah! Olamaz. Bunun bir 50 tane yavrusu var. Hemen silah lazım. Silah verin. Ateş silahını verin. Yanın lan itler. Sizi küçük pislikler. Ah! Tamam, bu evi bırakıyoruz. Bu evden ayrılıyoruz. Bu evde yaşadığımız bütün anılar çok güzeldi ama artık bu evde yaşamak yok. Bu evin her yerini yakın. Her yerini yakın, bak hala yürüyorlar. Hala yürüyorlar. Oh tamam, kurtulduk hepsinden. Oh tamam. Şimdi bakalım şöyle bir. 3 tane görevimiz kaldı. Hadi. 3 görev daha yaparsak kurtuluyoruz. Bir de şuradaki pili alabiliyormuşum. Pili alayım ben. Alayım şöyle atayım cebe. Ha, şu mermiyi de alayım. Şu yukarıdaki şeyin üstünde falan da örümcek vardı diye düşündüm ama yokmuş. Bu mesela niye böyle siyah siyah parlıyor? Örümcek olduğu falan için mi? Böyle fırlatsam içinden örümcek mi çıkacak mesela? Yo. Neyse. Oh bu evin girmediğimiz yeri kaldı mı? Vallahi burası kaldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. Hoca!
Bir dakika, bana silah lazım oğlum, böyle boş boş girilmez. Şunu verin bakayım bana. Evet. 4 tane daha mermimiz var bunun üstünde. Oha, burası YouTuber odası lan. Hangi YouTuber'ın odası lan burası? Ha? Tukan abi sen misin? Senin odan mı abi? Abi özür dilerim. Neredesiniz lan? Ha? Neredesiniz? Bir yerden geliyor sesler ama. Aha. Aha. Tamam, bunu şimdi elimle öldürmem lazım çünkü mermileri yavrularına saklamam lazım. Bu eşek gibi bir şey bu. Örümcek adamı örümcek adam yapan örümcek misin sen? Nesin böyle kocaman? Geber. Aha, şimdi yavrularda sıra. Geberin. Geberin. Ayağımın altında yürümeyin. Başka var mı? Aha, hepsi orada. Çekin şunu şuradan. Çekin şunu. Neredesiniz? Sen de geber. Tamam, kurtulduk hepsinden. Şimdi şunlara bakalım. Burada silah milah var mı? Bak örümcek sesi duyuyorum hala da. Fare sesi gibi çıkıyor. Bunlar ne? Bunu içebiliyor muyuz bunu? Aha, gel buraya. İt oğlu it. Gel buraya. Geber. Ya böyle ölmüyorlar da ya. Vuracak bir şey lazım. Nereye gittin lan? Nereye kaçtın? Allah'ım. Aha oradasın. Geber. Ha böyle çantayı kafana yersin işte. Oh. Oha bu ne? Oyun kolu var burada. Hadi oynayalım. Başka da bir şey kalmadı galiba. Ha bir de şuraya bakabiliyoruz. Şuna bakalım. Telefonu varmış burada YouTuber her kimse. Bakalım burada neler var. Aha anahtar buldum. Verin bakayım anahtarı. Cebime koyayım. Aa bu anahtarı acaba nereye koyacağım lan? Nerede kullanacağım bunu? Ay burada da var. Bak USB bellek falan buldum oğlum. Ne var bunların içinde? Geber lan. Geber. Kalemle vuruyorum ölmüyor ya. It ol it. Bak burada da var. Geber lan geber. Neyse biz bunları aldık. Bunları aldık, kaçalım. Lan bilgisayar da burada kaldı. Neyse kaçıyorum ben. Kaçıyorum, yeter bu kadar. Aha buraya mı giriyoruz bu anahtarla? Nereye gideceğim bu anahtarla? Aç şu kapıyı. Oh bu anahtar önemli bence. Açın bakayım kapıyı. Burası kimin odası? Oha burada bilgisayar açık. Buradan kaçabiliriz. Yani pis pis örümcek sesleri geliyor. Daha fazla öldürmeyeceğim. Ne var burada? Ne yazıyor? i plus VR'a abone olun. Duydunuz? iplusd VR'a abone olun. Oha bir sürü batarya var. Oha kocaman örümcek. Çabuk çıkalım buradan. Çabuk, hayır gelme. Gelme, kapıyı kapatacağım. Kapatamıyorum. Aha kapattım. Kaçın kaçın. Lan ben içeride kaldım. Örümcekle içeride kaldım. Gelme kardeşim gelme. Lan kapat gelme. Ay imdat. <laughs> Çıkarın beni buradan. Gelme. Açın şunu. Açın şunu. Açın şunu. Açın geliyor. Oh be. Oh kurtulduk. Evet bu videodan anladığımız şey şu. Evinize örümcek girerse evinizi terk edin. Oh, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kill It With Fire VR oynadık bugün. Örümceklerle dolu bir oyundu. Eğer bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın aşağıya. Devamının gelmesini istiyorum yazın. Veya videoyu beğenerek bana devamının gelmesini istediğinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.